Mansur hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Bu hafta bize ne anlatıyorsun?
Bugün kamera hareketlerini konuşacağız.
Kamerada sabit hareket, hareketli kamerada kayış hareketi, başka bir
<laughs> İki hareket.
Masumiyet filmini izlemiştim, Zeki Demirkubuz'un. Orada başrol Demirkubuz Zeki mi?
Deki Zemir Kopuz mu? Deki Zemir Kopuz.
Yani karakterin
<laughs>
Başrol hapishaneden çıkıyor ve aslında yapacak hiçbir şey yok. Çapraz bir kamera açısı vardı. Bu da işte onun çalkantılı hayatı.
Sen güzel film okuyorsun ha. Bak biz kaçıncı bölümdeydi?
Okuyorum abi ben.
Sen yapıyor ya bu sporu.
Gençlikten okuyorum.
Kısafilm bölümündeydi ya galiba yine. Güzel şeyler çıkıyor ya.
Ne kokuyor?
Sanat yönetmen kokuyor ya. Geliyorsun ha. Kamera hareketleri deyince temelde bildiğimiz, uygulamamız gereken hareketler oluyor. Bunlardan birincisi pan hareketi. Yani aslında panorama hareketi. 180 derece olaraktan hani düşünürsek böyle düzlemde soldan sağa veya sağdan sola doğru bir hareket oluyor. İkinci hareket tilt hareketi. Tilt hareketi de kameranın yine yani 180 bir açıda düşünürsek yukarıdan aşağıya veya aşağıdan yukarıya doğru bir hareketi oluyor. Dolly in ve dolly out hareketi var. Dolly in hareketi kameranın olduğu yerden ileriye doğru ilerlemesi, dolly out da bulunduğu yerden geriye doğru çıkması oluyor. Arc hareketi var. Arc hareketi seni biraz zorlayabilir ama <laughs> arc hareketi de merkezdeki objenin etrafında kamera 360 derecelik şekilde dönüyor bütün. Bu hareketleri neden yapıyoruz? Biraz onları konuşalım. Kadraj sonuçta kameranın veya lensinin sana sunduğu kadar bir yeri kapsıyor. Kadrajın içerisine bir şey daha sokmak istiyorsan, o görseli tamamlamak istiyorsan kamera hareketi yapman gerekiyor. Sağ tarafında bir kapı var. O kapının şu an gözükmesini istemiyorum ama gözükmesini istiyorsak Fatih'in işte pan hareketini yaparaktan o kapıyı alması gerekiyor. Veya işte tavandan bir detay almak istiyorum. Tilt hareketini yaparaktan bunu alması gerekiyor. Fiziksel olaraktan kadrajını genişletmek için kamera hareketi yapıyorsun. Bu sadece işin hani teknik kısmı. Bir de bunun sanatsal tarafı var. Bazı kamera hareketleri bahsettiğimizin dışında da kamera hareketleri var. Tabii işte aks, ters aks dediğimiz şeyler var. Yani normal düzlemde kurduğumuz aksın dışarısında. Örnek veriyorum, korku filmlerinde genellikle olur. Böyle yamuk olur kadraj. Senin başında söylediğin gibi yani mesela Masumiyet filminde işte o karakterin ruh halini, yaşantısını, tersliğini gösteren bir ters bir duruş olur. Bu da bir kamera hareketi. Aslında kameranın A noktasından B noktasına kadar yaptığı tüm hareketlere kamera hareketi diyoruz biz. Sanatsal kısımla ilgili olarak şöyle bir detay var. İzleyicinin zihninde bu hareketler işte televizyon stüdyolarında farklı olur. Sinema perdesinde farklı olur. Sinema perdesi daha büyük. Daha büyük olduğu için haliyle hareketler de ona göre daha minimal olur. Ama televizyon stüdyolarında genellikle daha büyük hareketler alınır. Çünkü dar bir alanı kapsar. Stüdyoya göre değişir ama bütün bu hareketler aslında seyircinin izlediği içerik neyse, film olabilir, filmde bir mesaj vardır, bir duygu vardır. Bütün hareketler bunu tamamlar. Breaking Bad dizisinde mesela bir sahne var. Kanser olduğunu öğreniyor ana karakter.
Tek bir hareketle aslında bir şeyi gösterebiliyor. İşte masada bir yansıma var. Kamera tilt hareketiyle karaktere doğru çıkıyor. Tek bir hareket ama bütün mesajı orada verebiliyor. Yani kamera hareketleriyle her şeyi anlatılabilir neredeyse. Kamera hareketlerini, sinema için konuşuyorum bunu, bilinçli olaraktan yapılması gerekiyor. Yani bak şurada şöyle güzel bir şey varmış onu göreyim diye iyi bir filmlerin hiçbirinde kamera hareketi kullanılmaz. Yani kamera hareketinin her zaman bir amacı olmalı. O gittiği güzergahta ya bir şeyi göstermeli ya da metne, senaryoya bir katkısı olması gerekiyor. Kabaca bu şekilde kamera hareketlerini anlatabiliyoruz yani.
Abi bir de kamera sabitken lensle yaptığımız hareketler var. Örnek verebilir misin?
Dolly zoom dediğimiz bir hareket var. Vertigo efekt diye geçiyor genellikle. Şimdi biz onu tabii bizim kamerayla yapamayız çünkü o hareketi yapabilmek için aynı zamanda bir şaryo sistemi gerekiyor. Yani ray gerekiyor ki hareket şöyle oluyor. Ray sisteminde kamera geriye doğru giderken aynı zamanda zoom yapılıyor objeye doğru. Yani ters şöyle bir hareket olmuş oluyor aslında.
Yani şahsı odaklayıp etrafını daha geniş açıdan gösterme işlemi sağlıyor.
Hı hı. Aynen. Ölçeği sabit tutuyorsun. Kamera fiziksel olaraktan geriye gidiyor. Obje odaklı şekilde ortada duruyor. Ne oluyor bu sefer? Arka taraf genişliyor veya daralıyor. Hoştur aslında. Bir şeylerin hani ters gittiğine işaret eder. Karakterin ruh haline etki eden şeyleri gösterir.
Yapılan her kadraj hareketi bir amaç uğruna yapılmak zorunda mı?
Sinema için evet. Yani
Yani o yönetmen onun hesabını vermek zorunda.
tabii ki zorunda. Yani
Peki bunun bilincinde olmadan yaptığı şeyleri biz yorumlarsak abartı mı olur?
ya ben bu konuyla ilgili şöyle düşünüyorum. Bazı filmler açık uçlu okunabilir. Yani filmi yapar yönetmen. Onun düşündüğü anlamın dışında da bir şeyler çıkabilir. Mesela Stephen King'in bir romanı vardı. Misery filmi de çıktı onun. Orada mesela okunaklı bir film o. Çok derin anlamlar var bazı sahnelerinde ve bilgin olmazsa anlayamayacağın, görüp geçeceğin şeyler ki birçok filmde de bu olabiliyor. Böyle baktığın zaman o film çok okunaklı bazı sahnelerinde. Ama sorduğun zaman yönetmenine diyor ki öylesine yaptım. Aynısı mesela güncele gel, Joker filminde bütün saatler 8'e 12 geçe gösteriyor mesela. Soruyorlar yönetmene, diyorlar ki niye tüm saatler 8-12? Rastlantı diyor yani. Enaniyet gibi düşünelim bunu. Ve o rastlantı, yani ben hiçbir şey yapmasam bile sizin dikkatinizi çekebiliyor mesajı da olabilir. Gerçekten hiçbir şey olmayabilir. Ya da orada bir amaç vardır. Mesela genellikle olmalı bu arada. Prensipte bu böyle. Zorundalık dedin ya demin, olmak zorunda mı? Her kadrajın, her hareketin anlamı olmak zorunda mı? Değil. Ama prensiben olmalı. Neden? Çünkü kısıtlı bir zaman aralığında bir şey üretiyorsun sen. Sinema için konuşuyorum. Kısıtlı bir vakit aralığında bir şey üretiyorsun ve orada yaptığın her şeyin aslında senin senaryona bir katkısı olmalı. Her film için demiyorum ama uluslararası sinemacılık, dizicilik sektöründe Türk dizileri çok dalga konusudur yani.
Ne kaybedeceğim?
Beni ve çocuklarını Selim.
Dur kaçma sana diyorum.
Seni kaybetsem ne yazar?
Kaçıyorum işte.
Ayrıca çocukları niye kaybedeyim?
Gel yakalayamazsın.
Onları kim alacak lan elimden?
Hadi gel. Eller yukarı sıkı Teslim.
Sen mi alacaksın? Neyine güveniyorsun ha?
Teslim ol.
Sen mi bakacaksın onlara?
Kıpırdama yoksa vururum.
Tuna dur!
Hadi bas tetiğe bas.
Para kısmını geçiyorum. Çünkü 2 saatlik, 3 saatlik dizi olmaz. Adamlar senaryo gereği mesela bir kere sözler çok farklı. Diyaloglar çok gereksiz. Ve bununla beraber şöyle de detay var. Bir karakter giriyor. Halis karakteri girdi. Bir şey dedi çıktı. O karakter ne oldu şimdi?
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Yani niye girdi oraya o karakter? Şimdi sinemada sen bunu yaparsan direkt olaraktan tepki toplarsın yani. Çünkü bir nedeni yok. Senin buraya gelip diyaloğu, tıratı verebilmenin amacı belki senaryonun zayıflığından dolayı.
Tamamsa makyaj bir prova görelim.
Hocam şimdi kafama sıkıyorum. Ölmeden sürüne sürüne arabaya mı gideceğim?
Aynen, ölmem, arabaya gidene kadar ölme.
Ölme. Kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Aynen, aynen.
Tamam.
Senarist işte ya da o yapımcılar diyor ki ya işte Fatih'le benim bir diyaloğum var. Bağlayabilmem için Halis gelsin buradaki bardağı düşürsün. O da ona kızgınmış falan. Böyle düşünüyorlar. Ya bu da kabul görebilen bir şey değil. Hepsini topladığında yine kamera hareketinden, kadraj kurmandan hepsinin bir anlamı olmalı prensiben. Ve yapan yönetmenler de genellikle çok başarılıdır. En iyi örneklerinden biri bunun My Little Miss Sunshine filmi mesela. Kadrajlardan tut diyaloglara kadar. Breaking Bad dedim. Orada da öyle aynı şekilde. Senaryo gereği mesela diyelim bir çatışma var. Çok basit diyaloglarda bile o çatışma gözükebiliyor yani. Ve buradan kadrajla da bunu desteklediğin zaman ne olmuş oluyor? Sen kadrajında o senaryoda desteklemiş oluyorsun. Böyle düşünmek lazım yani. Ha bunu yapmayan yönetmen kötü yönetmen midir? Değil. Adamın gözüne hoş gelmiştir. O şekilde bir kadraj kurmuştur. Yani her yerde de bir anlam aramaya gerek yok yani. Yani anlam hani zarf farklı, mazruf farklı gibi bir şeye dönüyor bu konu. Sebebi de bu. Kamera hareketiyle ilgili olarak. Hareket kamerayla başlar ve kamerayla birlikte biter. Yani kameranın dışarısında olan bir hareket olmaz. Kamera hareketi başladığı zaman karakter hareketlenmez. Karakter hareketlenir ve kamera hareketi objeyle birlikte hareketlenmiş olur. Kamera hareketini daha önce bitirir. Nesnen, kadrajın dışarıdan gelebilecek şeyler veya örnek veriyorum açından dolayı hareket tam olarak anlatılamıyor. Tam hareket geçmeyebilir mesela. Buraya bir silah tabanca koyacak. Şimdi onu oradan görmesiyle ben tam tabancayı koyarken kameranın buraya gelip görmesi arasında hissel olaraktan bir fark yaratır. Ve bizim zaten yapmaya çalıştığımız şeyler de bu oluyor. Yani düz YouTube videolar için konuşmuyorum ki Genç TV düz YouTube videosu yapmaz.
Bir de illüzyonlar var abi.
Ne?
İllüzyon.
お前はもう死んでいる。
İllüzyon. Evet.
何？
Var abi, var yani.
İllüzyon. Var var. Kabul ediyorum.
Mesela işte aynanın karşısında gibi duruyor ama aslında orası ayna değil gibi.
Güzel gidiyor. Vallahi güzel gidiyor ya. Sen.
Bir alkış alabilir miyiz Fatih?
Vallahi.
Bravo.
Vallahi. Vallahi güzeldi. Teknik olaraktan oraya girelim ama Kubrick'in şeyden değil de. Kamera duvarda bir çekim yapıyoruz diyelim. Fiziksel olaraktan duvarın içine direkt giremeyeceği için örnek veriyoruz. İki kişi var, diyalog var. Biri duvarın önünde, öbürü de onun karşısında duruyor. Amors dediğimiz bir açı var. Benim omzumdan sen gözüküyorsun, senin omzundan ben gözüküyorum. Amors diyoruz biz buna. Mesela o duvarın önündekinin arkasına kamera geçemez. Prensiben geçmemeli yani. Çünkü duvarın içine kamera girmez. Hatta Hateful Eight filmi var. Orada bir vagon sahnesi var. Vagon sahnesini düşündüğümüzde orada bir diyalog var. Aynı demin dediğim gibi vagonun içerisine kamera girebiliyor mu? Giremez normalde. Yani çünkü dar bir alanda mesela. Aynısı şeyde de var. Yahşi Batı'da da var.
Çok kalabalık geldiler Aziz Efendi. Sakin, sakin ol. Sakin, sakin. Ben sakinim. Sakin. Bismillah.
Orada mesela kamera vagonun içerisinde duruyor. Tarantino'nunkinde de öyle duruyor. Şimdi ama Tarantino'da şöyle bir incelik var. Vagon çok geniş. Orada duran kişinin aslında duvara yakın olan tarafı farklı bir açıdan alıyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Kamera duvarın içine girmemiş oluyor. İllüzyon için de aynısı geçerli. Aynaya bakıyor diyelim karakter. Aynı mantıkta. Ha, kullanılmaz diye bir şey yok. Kullanan yanlıştır diye de bir şey yok. Bunların hepsi prensiben olan şeyler. Kamera orada ayna aslında. Ama şöyle bir detay vardır. Hangi prensibe etki ediyor da? Oyuncunun kamera hiçbir zaman gözükmemesi, bakmaması gerekiyor. Yani kamera o dünyada yok. Aynaya baktığın zaman aslında ne yapmış oldun? Kameraya bakmış oldun.
Genelde şey önerirler zaten. 2 veya 3 santim sağ ve sol köşelere bakmak.
Aynen. Ufak sağ veya soldan çekersin ki seyirci kameraya baktığını anlamasın yani. Ufak sağdan çekersin, yansımasını görürsün yani. Gözler direkt lense değil ama kendiyle görüşür yani.
Kameraya bakarak da o gerçekliği kırma muhabbeti var.
Evet.
Yine Kubrick'te o Shining filminde karakter bir sahnede direkt kameraya bakıyor.
Funny Games diye bir film var. İki versiyonu çıktı, izlemişsindir. Aynısını Deadpool'da da yapıyorlar mesela. Deadpool'da karakter de yapıyor ama orada tabii biraz daha farklı. Orada direkt seyirciyle konuşuyor mesela. Yani karakter kameraya dönüyor ve kameraya bakaraktan diyor ki filmin içerisinde mesela şimdi ne yapayım diye soruyor mesela.
Bunu eski usulle halledeceğim. İki kılıç ve tüm gücümle. Müziği alayım.
Şimdi böyle düşündüğün zaman bu da o şeyin dışına çıkıyor. Ha, yine bir prensibi atlatmış oluyor. Yani kameraya bakıyor, seyirci anlamış oluyor aslında bir film olduğunu. Ama Funny Games filmi öneririm bu arada. Acayip sinir bozucu bir film. Acayip yani. Ama güzel film. İzlenir yani.
Şimdi bu anlattıklarına göre YouTube sinema sektörüne tepki olarak mı doğmuş oluyor? YouTube'da genelde kameraya bakarak konuşma olur.
Yok ya, yani YouTube platform olaraktan farklı. Televizyonda da kameraya bakıyorlar şimdi. Yani sinema apayrı bir şey. Sinema sonuçta bir görsel sanat yani. Görsel sanatlar nereden çıkıyor? Ya da sanat dediğimiz şey nereden çıkıyor?
Allahu Ekber.
<laughs> Konu çok şeyler için şöyle hemen hemen özel burayı toplayıp açılmadan konuşacağım. Şimdi sanat dediğin yaklaşımlar nereden çıkıyor? İnsandan çıkıyor. İnsana hoş gelebilecek, hani toplum için midir, kişi için midirden ziyade insana hoş gelebilecek şeylerden çıkıyor. Sinemadaki haliyle açılar da yani insanın ruhuna, gözüne, zihnine o senaryoyla yedirmen gerekiyor. Televizyonda böyle bir derdin yok. Yani şu an yaptığımız şeyde de böyle bir dert yok. O yüzden hani tepki olaraktan değil, tamamıyla platform olaraktan. Bir de daha az maliyetli bir şey sonuçta. Yani bir film çekmekle YouTube film videosu için senaryo yazmak veya daha farklı teknik kullanmak farklı, apayrı şeyler yani.
Teorisi.
Sicim teorisi, Siccin film var.
Onu Mansur abiye sordum. Mansur abi Türkiye'deki 3 artı filmleri
<laughs> Evet ya, ben geçen 5 ay içerisinde yine sevdiğim biriyle 20'ye yakın cin filminin hepsini izledik ya.
Abi ben de izlemedim.
Neden? Çok güzel. Bak, muazzam bir soru. Neden? İnsan kendine bunu niye?
Gerek var mı? Ben bayağı soruyorum soruyu.
Gerek var mı?
Gerek var mı?
Nasıl oldu biliyor musun? Bak şöyle oldu. Bir tane filmi çok büyük bir öneri üstüne izledik. Hatta film Siccin 3. Arkadaşlar seven izlesin yani. Türkiye şartlarında yapılmış Fena sayılmayacak filmlerden biri. Arkadaş çok önerdi. Dedi ki izleyin, izleyin, izleyin. Biz de izledik. Okey, tamam. Sonra onu izledikten sonra bir film daha önerdi. Dedik tamam bunu da izleyelim. Bir film daha önerdi, onu da izledik. Sonra ben de şuna dönüştü. Ya dedim Türkiye'de böyle bir sektör var, çok ciddi. Teknik olarak bakayım olaya biraz dedim. Yani çünkü zaten sabit yani jump scare'ler var devamlı böyle hö diye atlayıp korkutan, işte Kur'an okunuyor, kısık ses falan. Ağzı başı yamulan şeyler klasik yani. Türk insan neyle korkacak? Zombiyle mi korkutacaksın yani? O da yapıldı. Mesela Ada diye bir film çıktı zombili.
Kutsal damacana.
Kutsal damacana.
İzlemek isteyenler aşağı ilgili.
<laughs> Şimdi böyle hani şey olunca bütün filmleri izlemeye başladım ve gerçekten birkaçı hariç bazı filmler çok kötü. Hatta bir tanesinin yönetmenine yazdım. Dedim bunun ikincisini, çünkü filmi o kadar açık bırakmış ki mesela ucunu. Hatırlamıyorum filmin adını da. Ucunu bayağı açık bırakmış. Adama dalgası için yazmıştım ben. Şey diyecektim yani. Böyle böyle bu filmin devamını düşünüyor musunuz? Evet deseydi hemen tamam düşünmeyin diyecektim de ayıp olur diye. Ben hani ne yapacaksınız diye bir düşündüm. Bütçe yetmedi falan filan. O yüzden izledim yani o kadar <laughs> filmi. Arkadaşlar elleri olan herkes kamera hareketi <laughs> yapabilir. Paraya ihtiyaç yok. Allah Teala vermiş yani. Ama daha iyi hareketler yapabilmek için mesela bir tane Jimmy, işte Steadicam, bir tane Şaryo, bunlarla kamera hareketleri çok daha temiz yapılabilir. Bunlar da neye bakıyor? Paraya bakıyor. O yüzden bu işleri bırakın. Uzun birkaç bölüm sonra para lazım.